Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavuk pazarına geldik. Bakalım bugün neler var. Bu arada abone olursanız ve videoyu beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Selamünaleyküm. Kimin bu güzel pazar? Abi senin mi bura?
Benim.
Hey.
Ha burada mısın? Hemen git gel, işin gör git gel.
Hallettin mi sen, değiştin mi?
Ya ben dursunlar, ben de sen gelince de birine.
Tamam tamam.
Benim bunlar. Hoş geldiniz.
Kaça veriyorsun abla? Hoş bulduk, merhaba.
Bunları aldım.
Ha aldın.
Aldım.
Hindi güzelmiş. Kaça aldın?
Bu erkek. Bu dişi.
Erkek dişi bayağı da büyük ha.
Büyük. Ördeklerimiz var.
Evet.
Kazlarımız var.
Satıyorsun, aldın, satıyorsun mu, götüreceksin mi?
Yok, bahçeye götüreceğim. Bahçemiz var.
He. Bunları satıyorsun ama.
Ördekleri satıyoruz. Hacı abinin.
He.
500 lira diyor.
Ördekler 500, kazlar?
Kazlara da 300 lira diyor tanesine.
3'er 100 lira. Gerçi bir tane kalmış.
İki.
Ha bir de orada var.
Birine mısırga sarıldı.
Tamam. Tamam. He. Tamam. İkisi de erkek mi?
Biri erkek, biri dişi.
Biri erkek, biri dişi.
Evet.
Daha önce getirdiğiniz bunlar mıydı?
Yok, bunları sattım ben.
Ha, onlar gitti mi?
Onlar gitti, bunlar kaldı.
Ha. Abi gaz var bak.
Yok yok, ben kaz almam. Dört biber ektim, onu da yer bitirir onlar ya.
<laughs> Hindileri kaçtan aldın abla?
Efendim?
Hindileri kaçtan aldın?
Hindileri 1800 liraya verdim. İkisini.
İkisine. He, hindiler bayağı pahalı gazdan mazdan. Peki hayırlı pazarlar.
Ha, teşekkür ederim efendim. Hayırlı günler.
Sağ olun. Burada tintetler var. Tintetlerin sahibi yok. Var. Ne kadar tintetler? Ne kadar? 60 TL tintetler. Kaç aylık acaba? Ama genç hayvanlar daha yumurtaya yeni gelecekler gibi görünüyor.
Şu an bir şey olsa bana bir de katayım şunları.
Evet, burada bir horoz var.
Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
İki tane köy horozu. Abi horozları kaça veriyorsun? Horozları kaçtan bırakıyorsun?
Takas makas ne olursa veririm ben ya. Parayla değil ben bedava.
Bedava veriyor abi. Peki hayırlı pazarlar. Burada da güzel ayaklı bir horoz var. Ne haber genç? Artist ya. Güzel de kırmızısı varmış ha. İnşallah fiyatını öğreniriz. Burası senin mi Umut Reis? Değil mi?
Ha. Sahipsiz, pazarda sahipsiz hayvanlar. Evet, selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Kaça veriyorsun bunları böyle?
Tintetler 150 lira.
Tintetler 150 lira. Güzel hayvanlar. Bu nedir?
Benim abi köy horozu.
Köy horozu. Güzel rengarenk horozmuş ya. Boyadın mı yoksa? <laughs> Kaça veriyorsun?
250.
250 TL, çok güzel renkli paçalı bir köy horozu.
Bizim YouTube'da kanalım var değil mi? Pratik Bahçe Bilgileri.
Evet evet, takip ediyor musun? Teşekkür ederim. Evet, oradan bugün de izlersin horozu. Civcivler ne kadar? 50'şer lira. Bunlar nedir böyle? Karışık mı? Köy. Tamam. Köy civcivleri 50'şer TL. Güzel. İndirim yapmışsınız. Hint mi şu? Hint ne kadar?
Hocam 1000 lira diyor.
1000 lira. Ha, abinin mi? Onlar da onun herhalde. Amca şunlar senin mi? Ha? Kaça veriyorsun abi bunları?
Tavuğuna göre değişir abi.
Tavuğuna göre şu 250, tepeli 500, diğerleri de 350, 250 gidiyor.
500. 350.
Evet.
Hayır ne oldu?
Hayırlı pazarlar. Ben şey alıyorum da fiyatlarını pazar çekiyorum böyle. Sıkıntı var mı? Sağ ol, eyvallah. Kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Amca getirmiş bunları.
Onlar 850 diyorlar.
Üçüne mi? Üçü 850 TL. Şurası Ali'nin tezgahı benziyor ama kendi yok. Onun mu? Ha, orada. Süslü bir horoz almış. Evet, süslü bir horoz kaçtan gitti acaba?
250 aldım.
250 TL'ye güzel rengarenk bir horoz. Köy horozu herhalde. Tamam. Bıldırcınlar?
Pişmişler 50, 50, 50 lira.
Hı hı.
Ufakları var 40 lira.
Ufakları 40 TL. Güzel.
Hayırlı olsun.
Sağ ol. Evet, horoz
Şunun içine atalım.
Benimkinin büyüğü.
200 lira.
Ali şunun içine atalım abi.
Bu neydi? Fizan. Ha, mavici mi bu?
Mavi.
Ha, mavici, fizan zannettim. Bu ne kadar?
Hocam 180 istiyoruz bunu.
180 TL. Güzel. Fiyatı iyi.
Onun fiyatı uygun hocam.
Evet.
Bunu kendimize damızlık diye aldık abi.
Bunlar
Hocam 200.
200 TL tintetler, ligorinler.
Toplu alımda yardımcı olurum hepsine.
Toplu alımcı da.
Hocam Ligor'un değil bizde. Beyaz tavuk. Kimisi, ben bunları Nissan Nick diye aldım.
Öyle mi?
Kimisi diyor ki Lohman Sandi'dir.
Hı hı. Evet.
Hı.
Kimisi diyor başka bir şey.
Evet. Beyaz tavuk diyelim o zaman.
Bizde beyaz tavuk hocam.
Beyaz tavuk 200, toplu alımda yardımcı olunuyor. Evet, şimdi renkli horozu attık. Onların hepsi renkli olacak. Burada yine Kurbanım amcanın tavukları var.
Hani kurbanım nerede dedi.
Kendisi ortalarda yok. Sattı herhalde.
Kurban gitti ya.
Gitti mi kurban?
Satlık satlık.
Ha?
Bunlara da mı 1000 lira gibi bir şey istiyorlar herhalde.
Ne de öyle 900 mü ne diyor ya?
Evet, 300, 800, 900 civarında satılıyormuş. Aslında cins olarak fena değiller, iyiler. Ama herhalde Karaman'da çok cins hayvan gitmiyor ya.
Bilmiyorlar ya kız.
Evet. İspençler var.
150 TL.
150'şer lira böyle ispençler. 5 parmak. Güzel. Şu daha artistmiş, onu çekeyim dur. 150 TL, evet. Güzel. Hayırlı pazarlar.
Sağ olasın hocam, görüşürüz.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.